Günlüklerinden merhabalar.
Neyden?
BİO TREYLER günlüklerinden.
Günlük birazcık, birazcık gerçekçi olun ya. Vallahi. Sizin bu yapmalarınız beni öldürüyor.
Sanayi devriminden sonra ilk defa bu şekilde bir devrim yaptım. Abi, abi bugün ne oldu biliyor musun?
Doğru.
Sen demiştin ya BİM'e git çay al diye. Çay, bitki çay almaya gittim ben. BİM'e, BİM kapalı. Cuma adamın teki bana dedi ki ne kardeşim dedi, cuma saati dedi. Beynamaz BİM'e de benzemiyorsun ki dedi. Bilmiyor musun cumaları kapalı BİM.
Diğer market, diğer zamanlarda da mı BİM kapalı cumaları?
Yok. Cum, e, hep cuma günleri kapatıyorlar.
Kapalı mı öyle?
Şey, ka- bilmiyorum ilk defa gördüm.
Her yer mi öyle yani?
Bilmiyorum ilk defa gördüm ben.
Yeni bir oluşum içindeyiz. Eren Usta'yı getirdik. Naneyi yedi. Bakalım bir şeyler yapacağız. Ama sıfır performans. Ya ben anlamadım abicim. Bizim bir takipçi artma durumunda bir sıkıntılarımız var ya.
Evet.
Parasıyla takipçi alacağım o olacak yani. <laughs> Yemin ediyorum. O bile paraya bakıyor yani. Yemin ediyorum parasıyla bir yirmi bin takipçi alayım diyorum. Ne diyor?
Olur.
O, sen de tüh, sen nasıl sosyal medya nasıl olur diyorsun?
Ama abi şimdi e, bir şey söyleyeyim mi? Sosyal medyada gerçekten güzel paralar var.
He?
Fark ettim mi bilmiyorum ama hep ünlü olduktan sonra değişen insanlar var. Yani hep
Ben hiç değişmedim. Çünkü ben ünlü değilim. Dırırım, dırırım, dırırım.
ama hayır öyle değil.
Ya.
Mesela e, şimdi birisi...
Ya Emine, bizim yanımızdaki adamlar yetersiz ya. Başta sen.
Ben mi? Aa, aşk olsun.
Evet. İşte o yüzden yanımızdaki adamların yeterli...
Abi bugün bana dedin ki hakkını helal etmeyin şey ne dedin? Bir şey demiştin sen bana.
Daha ne dediğimi unutmuşsun ki. Ne?
Hakkımı helal etmezsem gün yüzü görmez misin? Bir şey demiştin.
Evet dedim. Gün yüzü görmezsin hakkımı helal etmezsem.
Abi <laughs> ben de helal etmezsem sen görmezsin.
Yalan mı? Sen de öyle dedin. Hadi o zaman teraziye koyalım dedin. Ben helal ediyorum abi. Ben helal ediyorum.
Ama ben hayır ahirette karşılaşmak istemiyorum. Çünkü e, o berzan hayır öyle değil.
O kadar kötüyüz yani.
Çünkü o berzan aleminde beklemek bile bence çok uzun yıllar alacağı için bir insanla neden iyi veya kötü.
Ah ah, öyle düşünüyorsan işini düzgün yapacaksın kardeşim. Salla baş maaş almayacaksın. İşini düzgün yapacaksın. Kontrol edeceksin.
Hayır.
Sadece maaş için çalışmayacaksın. Bakacaksın. Adam mı? kırk kişiyiz. kırk kişiyiz. kırk kırk kırk. Ama dışarıdan adam bakıyoruz. Kim yapabilir bu işi? Bunu böyle bir şeylere gerek yok.
Takipçi almayalım, biz kendimiz çıkartalım.
Ve takipçi işin latifesi önemli değil. Biz burada gerçekten çok zor işler yapıyoruz.
Evet.
Ee, Ziya, şunu bir depoya götürür müsün yavrum? Kapağı. Hadi aslanım. Bak o kapak üç gündür orada duruyor. Kaç para o kapak?
Ben mi alayım?
Alüminyum kapak kaç para?
Kaç para? yirmi beş bin.
Yanlış.
yirmi beş bin.
Yanlış. yedi bin liraya aldım diyene hayırlı olsun. Mezat, canlı mezat.
Aa, ikinci.
yedi bin lira, yedi bin yüz lira aldım diyene hayırlı olsun. Hadi. Arka kapak, şaka yaptım ha. Oradan biri şimdi döner aldım der.
Şaka yaptık öyle.
Onu sen al demedim. Onu oradan aldırtacaktınız.
He, tamam.
Sen ve senin gibiler. Burada senin gibi üç tane dört tane bak. Mühendis Mehmet'imiz var. Mehmet lay lay lay. O bu oh. Bak beni görünce kaçıyor adam. Benim sen beni görünce benim eski patronum Sefa Küçükpazarlı. Küçükpazarlı Havacılık. Buradan saygı ve selamlarımı. Onu ben orada mühendis olarak çalışırken orada görüyordu. Çırak Sefa Bey'i görünce kaçıyordu çırak. Siz beni şuradan görüyorsun. Çırak yolunu değiştiriyor beni görünce.
Ama ben kaçmıyorum ki. Tam tersi <laughs> yanına geliyorum abi.
Sen yanıma geliyorsun ama icraat. Emine buraya. Allah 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 yapmışım. Var mı Emine?
Ama sabah gerçekten var.
Kanıt var mı? Var. Abicim bak sen adminsin, yöneticisin. Gir bak. Yüklüyse herkesin önünde özür dileyeceğim.
Tamam.
Yok ki. Yok yok. Yok. Saat zaman dilimine yanlış.
Vallahi yüklemiştim.
Yok.
Keşke. Neden biliyor musun abi? Onu da buldum. Instagram, Facebook'ta açık değilmiş.
Kabul ettin mi hatanı?
Ya.
Niye sabahleyin vırr, abi yükledim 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 diyordun. Kabul ettin mi hatanı? Ettin mi? Gittin bağırdın bas bas bağırdın gittin dinledin.
Deliyim ben. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Anladın mı?
Evet, Roma'yı.
Hasan'ın işleri iyi. Kıbrıs'tan iş bağlamış. Kıbrıs'a gidiyor geliyor. Kafa rahat.
Bence Hasan abi bence Kıbrıs'a.
Bak dükkanı kapattı adam.
Hasan abi.
Kıbrıs. Hasan namaza başladıydın.
Hasan abi.
Kıbrıs'tan iş alınca bitirdin mi?
Kumara, bence kumar oynamaya gitti. Bence Hasan abi kumar oynamaya gitti.
Kıbrıs'tan. Hasan, Hasan namaza başladı. Kıbrıs'tan iş alınca bıraktı namazı.
Bence kumar oynamaya gitti.
Yok canım o kadar değil uzun boylu ya. Adamın, adamın adı bile Hasan Basri Fındık. Hasan Basri Hazretleri'nin ismini koymuşlar.
Evet, şaka yapıyoruz öyle haram şeyler.
Velhasılı kelam bundan sonra devrim yapıyoruz. Tamam mı? Devrim.
Tamam.
Her şeyimiz şeffaf, açık olacak ve burada siz başlangıçta başlangıç yapacaksınız.
Tamam. Tamam.
Bak kameralara da oynama diyor adam. O bile öyle, yan komşum bile beni böyle tanıyor. Bunun da sebebi sizsiniz.
Ama
Her şeyin sebebi sizsiniz.
<laughs> sanayi devriminden sonra ilk defa Oğuz abi bir devrim yaptı.
Ya şimdi kazancını harcarsan haram.
Haram. Kazancını ama
Biz kazanamadığımız için <laughs> harama girmiyor doğal olarak. Kendi burada yemeğimizi gittik orada yedik bitirdik.
ama hayır. Ama günah.
Geldik.
Ben, şaka yaptık dedi. Biz Hasan abi öyle şeyler yapmaz dedik. Hasan Basri dedik.
Ya yaptık canım ya.
Abi yaptın mı?
Oynadık tabii canım, niye oynamayalım?
Ama günah.
Oynamadan olmaz. Ha, tabii günah ayrı.
Haram para. Hop cehennem.
Allah affetsin. Parayı yersek haram.
Tamam abi olsun ona yani şöyle bir şey niyet etmek de kötü bir şey.
Parayı yemedik ki. Parayı yiyemedik ki. Ha?
Niyet etmek de kötü bir şey.
Ya niyet de etmedim ki ben orada oynamaya.
Ne?
Gel gel. Gel gel.
Abi Oğuz abi de ki Hasan öyle bir şey yapmamıştır diyor.
Gel abi gel. Yok canım, işin şakası bir yana tabii ki de.
Ama
Burada emek veriyoruz, uğraşıyoruz, insanlarla konuşuyoruz, ediyoruz.
güzel miydi abi Kıbrıs?
Gidip şey yapmıyoruz. Kıbrıs çok güzel.
Kıbrıs güzel.
Allah herkese nasip etsin.
Gezilecek, gözülecek bir yer. Tabii. Ama herkes bilmiyorum ya.
Ben Ümre'ye gideceğim abi. Çok niyetlendim.
İnşallah, inşallah.
Biraz borç versene, kredi çekeceğim.
Borçlu Umre'ye mi gideriz? <laughs> Kredili Umre'ye mi gidilir?
<laughs> Kredi çekeceğim.
Hani ben kumar oynamak aramda niye kredili Umre'ye gidiyor?
Olsun, Allah benim niyetimi biliyor.
<laughs> Allah Allah, hayır bir şey. Benim de niyetim orada. Burada faizleri ödemekti ama olmadı.
Olsun, Allah benim niyetimi biliyor.
Oynayıp.
Faizsiz kredi.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Ya da sen ver abi borç.
Faizsiz kredi. Tabii verelim. Hayır işleyelim.
Tamam, elli bin falan.
Aynen öyle.
Tamam abi.
Bana çok dua edeceğim.
Ederim. Ya da
Bu normal bir sokak muhabbeti döndü aslında gidiyorum ya.
<laughs>